Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya Başbakanı geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamada İran'da bulunan tüm vatandaşlarına seslenerek derhal ülkeyi terk etmesi gerektiğini, can güvenlikleriyle ilgili ciddi istihbaratlar aldıklarını ifade etmişti. Bu açıklamanın ardından İran'dan Almanya ile ilgili, Almanya Başbakanı ile ilgili bir son dakika açıklaması geldi. Yapılan bu açıklamada Almanya'nın İran'ın iç işlerine müdahale ettiğini, Başbakanın kışkırtmacı açıklamalarda bulunduğu, İran'ın insan haklarına sonuna kadar saygılı olduğu, İran'ın İslam dininin gereklerini yerine getirdiği yönünde bir açıklama yapıldı. Kıymetli izleyicilerimiz, yapılan bu açıklama aslında Almanya ile ya da dünya ile adeta dalga geçen bir açıklama. Bundan yaklaşık iki ay önce bir kadın saçının bir kısmı göründü diye İran'daki polisler tarafından işkenceye maruz kalmış, sokak ortasında adeta yere yapıştırılarak hayatını kaybetmişti. Günlerce süren yoğun bakımdaki mücadeleden sonra maalesef hayatını yitirmişti. İnsanlar sokaklara dökülmüştü. Kıymetli izleyicilerimiz, şu anda İran'daki durum çok gergin. İran'daki tablo her geçen gün ağırlaşıyor. İnsanlar özgürlüklerini istiyorlar. Ancak İran yönetiminin hiçbir şekilde bu insanların, kadınların, erkeklerin, gençlerin, çoluk çocuğun isteklerini önemsediğini sanmıyoruz ki şu anda insanlar, kadınlar saçlarını sokaklarda protesto için açıyorlar. Derslerde, evet okullarda, üniversitelerde kendilerine din eğitimi veren, tırnak içerisinde söylüyorum, mollalara karşı saçlarını açarak protesto gösterilerinde bulunuyorlar. Arkadaşlar, şunu kabul etmek gerekiyor. Hiçbir güç halkın karşısında uzun süreli sonsuza kadar dayanamayacaktır. Er ya da geç sen insanların bu özgürlüklerini kısıtlamaya çalışırsan elbette ki millet hak ettiğin cevabı zamanı ve yeri geldiği zaman sana söyleyecektir, verecektir. Kıymetli izleyicilerimiz, İslam adına yaptıklarını söyleyen bu rejimin yöneticileri herhalde şunu bilmiyorlar: İslam'da zorlama diye bir şey yoktur. İnsanların hayatlarına müdahale etmek gibi bir durum söz konusu değildir. Evet, tablo bu arkadaşlar. Maalesef görüyoruz ki şu anda İran kendisi hakkında yapılan açıklamaları iç işlerine müdahale olarak görüyorlar. Oysa ki Irak'ta, Suriye'de pek çok İran'ın askerleri, güvenlik güçleri şu anda pek çok yere müdahale etmiş vaziyette. Şiiliği savunarak insanların ülkelerine giriyorlar. İnsanların özgürlüklerini kısıtlıyorlar. Pek çok yerde pek çok terör eylemi gerçekleştiriyorlar. Bunların da bilinmesinde fayda var. Şu anda resmi olmayan rakamlara göre İran toprakları içerisinde yaklaşık kırk milyon Azerbaycanlı kardeşlerimiz bulunuyor. Bu kardeşlerimizin Türklerin gücünden korkan İran'da adeta ablukaya almış vaziyette. Ancak İran'ın şunu bilmesi gerekiyor. Er ya da geç orada bulunan soydaşlarımız da gerektiği zaman gerektiği cevabı bu rejime karşı verecektir diye düşünüyorum. İslam adı altında bir şeyler yaptıklarını söyleyen bu rejim yandaşları, rejim yönetimi kendi saltanatlarının bitmemesi için elinden gelen her şeyi yapıyor. Gözlediğimiz, izlemiş olduğumuz tablo bize bunu gösteriyor, bunu söylüyor. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da yeni yılın yaklaşmasıyla beraber pek çok çalışan Noel bonusu alıp almayacağı konusunda şu anda tereddütleri var. Geçmiş yıllarda pek çok iş yerinde çalışan işçilerimize işverenleri tarafından Noel parası, yeni yıl parası adı altında çeşitli ödemeler yapılmıştı. Bu ödemeler işverenle işçinin arasındaki sözleşmede yazıyorsa işverenler tarafından ödeniyor. Bunun dışında işveren eğer çalışana bu parayı ödemek isterse de bu parayla ilgili olarak herhangi bir kısıtlama durumu söz konusu değil. Şu anda özellikle dünyanın içerisinden geçmiş olduğu ekonomik krizden dolayı pek çok çalışan işverenin kendilerine bu Noel parasını ödemesini her zamankinden daha çok bekliyor, haklı olarak. Avrupa'nın ve dünyanın pek çok noktasında maalesef hayat şartları insanları bu noktaya kadar getirmiş vaziyette. İnsanlar işverenlerinin Noel parasını artık her yıl düzenli olarak ödemesini istiyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz de Almanya'da çalışıyorsanız ve işvereniniz size üç yıl üst üste Noel parası ödediyse, yeni yıl parası ödediyse artık yasal olarak sizin her yıl bu parayı alma hakkınız ortaya çıkıyor. Şimdi burada önemli olan nokta şu arkadaşlar, işveren açısından da bakarsak maalesef işçiye bu parayı ödediğinde devlete de vergi vermek zorunda. İşçi de almış olduğu bu paradan devlete vergi kesintisi uygulamak zorunda. Yani devlet hem işverenden alıyor hem de işçiden alıyor. Almanya'da özellikle bu tablonun bir an önce değişmesi gerekiyor. Vatandaşa, işçiye ödenen ikramiyelerin ya da bonusların, yani Noel bonusu gibi paraların vergiden muaf tutulması gerektiğine inanıyoruz. Geçtiğimiz ay Almanya'da şöyle bir yasa çıkartıldı. üç bin euroya kadar Fazladan vatandaşa, çalışana eğer işveren para öderse bu vergiden muaf tutuluyor, prim olarak gösteriliyor. Ancak Noel priminde böyle bir durum söz konusu değil. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu paraların da vergiden düşülmesi gerekiyor. Arkadaşlar, her şeyi işverenin sırtına yüklemek de doğru değil. Devletin zor zamanda vatandaşın, işverenin yanında olduğunu göstermesi gerekiyor. Şimdi küçük esnaflara, küçük işletmelere baktığımızda zaten büyük bir darboğazın içerisinden geçiyorlar. Koronavirüs, ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Almanya'daki tablonun işverenler açısından, ufak işletmeler açısından daha da ağırlaştığını söyleyebiliriz. Büyük işverenler açısından baktığımızda da onlar kardan zarar ediyorlar. Karlarının düştüğünü söyleyerek işverenlerine ekstra bir para ödemek istemiyorlar. Oysa ki koronavirüs döneminde devlet işverenlere çok ciddi anlamda paralar ödemişti. Büyük işletmelerin de bu bakış açılarının bir an önce değiştirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bildiğiniz üzere Almanya'da içinde bulunduğumuz günlerde en çok konuşulan Türk Kürşat Yıldırım. Piyangodan yaklaşık kendisine dokuz milyon dokuz yüz bin euro civarında bir para çıktı ve ardından da Almanya başta olmak üzere Türkiye'nin de gündemine geldi. Kürşat Yıldırım'ın parayı kazandıktan sonraki değişimi herkes tarafından hayretler içerisinde takip ediliyor. Önce kendisine lüks bir araç aldı. Ardından da severek gitmiş olduğu bir kahveci, kafeteryayı satın aldı, basında yer aldı. Şimdi ise Kürşat'la ilgili olarak enteresan ve bir o kadar da düşündüren bir haber var. Kürşat'ın bizim Türkiye'de çok kullanılan bir tabirle parayı bulduktan sonra kız arkadaşından ayrıldı. Kız arkadaşına enteresan mesajlar verdiği, konuşmalar yaptığı medyada yer aldı. Bakın bunu hemen sizinle paylaşacağım. kırk iki yaşındaki Kürşat'ın Mayıs ayından beri beraber olduğu elli yaşındaki kız arkadaşı Alman basınına konuştu. İsmi açıklanmayan kadın Kürşat'ın parayı bulduktan sonra değişimini hayretler içerisinde tıpkı diğer insanlar gibi uzaktan takip ettiğini söylüyor. İsmi açıklanmayan kadın şoke olduğunu belirtiyor. Kürşat'ın ikramiyeyi kazandıktan sonra çok değiştiğini belirtiyor. Kürşat'ın kız arkadaşı paranın onu nasıl değiştirdiğini inanılmaz bir şekilde takip ediyorum diyor. Hep el ele tutuşurduk. Bana hep canım derdi. Lotoyu kazandıktan sonra beni aradı ve tatlım, zenginim, sana her şeyi alacağım dedi. İsmi açıklanmayan kadın daha sonra beni hiç sevmediğini ama onun kız arkadaşı olmaya devam etmem için para ödemek istediğini söyledi.
Vay Kürşat vay. Kürşat da konuyla ilgili yerel basına konuşurken o benim için özel bir kadın. Gerçekten her zaman yanımda oldu ama ben onun insanlığına ve sıcaklığına aşık oldum. Bir kadın olarak değil, ona bunu da açık olarak söyledim diyor. Yani insan olarak seviyorum artık diyor. Yani parayı buldum, değiştim diyor. Daha önce uyuşturucu bağımlısı olduğunu ve kaçakçılık dahi yaptığını söyleyen Kürşat, yaklaşık on milyon euro ikramiye kazandıktan sonra ilk olarak işinden ayrıldı. Bir Ferrari ve bir Porsche satın aldı. Kaliteli bir kol saati aldığını da ifade ediyor. Kürşat bunları yatırım olarak yaptığını söylüyor. En sevdiği kafeyi de satın aldı Kürşat. Evet değerli izleyicilerimiz, parayla imtihan bazı insanlar için zor. Şu anda tüm dünya, tüm Türkler Almanya'da, Avrupa'da ve Türkiye'de Kürşat'ın parayla olan imtihanını uzaktan izliyor. Beni izliyordur eminim ki Kürşat, ya da ona iletecektir pek çok beni izleyen vatandaşımız. Kürşat'a iki çift sözüm var. Kürşat, biliyorsun Türkiye'de de piyangodan para çıkan, parayı bulan pek çok kişinin sonunun, akıbetinin ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Umut ediyor ve bekliyoruz ki senin de akıbetin onlar gibi olmaz. Ne demek istediğimizi sanıyorum çok çok iyi anladın. Şimdi değerli izleyicilerimiz, eğer beni yurt dışında izliyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, özellikle de çocuğu olan hanımefendiler, yani annelerimiz, kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Artık yurt dışında yaşayan mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olanlar, emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinleyiniz. Bakın. Biliyorsunuz ben geçtiğimiz günlerde sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile İstanbul'da bir araya geldim. Yurt dışında yaşayan pek çok vatandaşımız Türkiye'de emekli olmak istiyor. Bu talebi Özgür Bey'e ilettim. Ve şunu söyledim: Özgür Bey, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu Türkiye'de emekli olmak istiyor ama devlete yüksek miktarda para ödeyeceğini düşünüyor. Bu doğru mu? Bakın, emeklilik herkes için ayrı bir durum. Herkesin devlete ödeyeceği miktar farklı. Vatandaş bunu bilmeden Ali'den, Veli'den, akrabasından, ondan, bundan duyduğuyla diyor ki ben devlete yüksek miktarda para ödemem lazımmış diyor.
Bakın Özgür Bey'in söylediği şu. üç bin euro devlete ödeyerek emekli olan da var. beş bin euro ödeyerek emekli olan da var. on da var, on beş de var, yirmi de var. Ne dedik? Herkesin durumu farklı. Önce durumunuzu öğreneceksiniz. Yani hangi kategoridesiniz? Örneğin çocuğu olan hanımefendiler çok kolay emekli oluyor. Türkiye'de geçmişte sigortası olanlar çok kolay emekli oluyor. Sigortası olmayan, hiç girişi olmayanların da emekli olma hakkı var. Evet arkadaşlar. Bunun yanı sıra ne dedik değerli izleyicilerimiz? Herkesin durumu farklı. Peki ne yapacaksınız? Bakın. Bugüne kadar yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu emeklilikle ilgili mağdur edildi. Birileri sadece emeklilik danışmanlığı vermek için üç dört bin euro parasını aldı vatandaşımızın. Daha yüksek miktarlar da var. Artık bu dönem bitti. Yurt dışında yaşayan herkesin emekli olması için bir adım atıyoruz. Ne yapacaksınız? Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki. Bu numara WhatsApp hattıdır arkadaşlar. WhatsApp'tan hemen şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazacaksınız. Hemen şimdi. Düşünme zamanı bitti. Geleceğinize dair hem kendinizin hem eşinizin hem de çoluk çocuğunuzun geleceğinize dair bir adım atma zamanı geldi. Hemen mesajı atacaksınız. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor. Kendileri size bir hesap numarası atacaklar. Sadece yüz yirmi euro ödeyerek geleceğe emeklilik maaşına ilk adımı atacaksınız. Daha sonra sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir randevu oluşturulacak. Bu randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Norveç, Suudi Arabistan, Katar, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Japonya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Cep telefonunuzdan WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le canlı olarak görüşeceksiniz. Siz emeklilikle ilgili tüm sorularınızı Özgür Bey'e soracaksınız. Özgür Bey de sizin bilgilerinizi alıp sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek en yüksek nasıl emekli maaşı alacağınızın çalışmasını yapacak. Özgür Bey daha sonra sizin adınıza Sosyal Güvenlik Kurumu'na dilekçeleri verecek, tüm formları dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Ek hiçbir ücret yok. Sadece yüz yirmi euro. Bitti mi? Hayır. Kadınlara ayrıca bir indirim var değerli izleyicilerimiz. Eğer hanımlar, evet, eşleriyle beraber danışmanlık hizmeti alırsa yüzde elli indirim hakları var. Normalde bir kişi yüz yirmi euro, iki kişi iki yüz kırk euro yapıyor ama karı koca birlikte bu danışmanlık hizmetinden faydalanmak isterse yüz seksen euro ödeyecek. Yani hanımlara da böyle bir indirim var. Eğer hanımlar tek başına danışmanlık alırsa yüz yirmi ödeyecek. Erkekler de tek başına danışmanlık alırsa onlar da yüz yirmi ödeyecek. Kıymetli izleyicilerimiz, artık yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın üç dört bin euro danışmanlık ödeme dönemi bitti. Sakın paranızı kimselere kaptırmayın. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan bazı televizyon kanallarında bazılarını görüyorum. Diyorlar ki üç dört bin euro ödeyin, size emeklilik danışmanlığı hizmeti verelim. Sakın paranızı kaptırmayın. Bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Yapacağınız çok basit. Önce kanalımıza abone olacaksınız. Videonun altında abone ol tuşu var. Ücretsiz bir şekilde abone ol tuşuna basıyorsunuz, bitiyor. Sonra artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattıdır arkadaşlar bu. WhatsApp hattından emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gelecekte bir gün gelecek. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için bu büyük fırsattan yararlanın. Aileler eğer bu emeklilik danışmanlığından yararlanmak isterse onlara ayrıca bir indirim daha var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Türkiye'ye bugün gidiyorum desek en az üç dört bin euro para harcarız. Sadece gittiğimiz geldiğimiz uçak biletimiz. Dünyanın neresinde olursanız olun artık Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan Türkiye'de emekli maaşına kavuşma zamanınız geldi. Özellikle hanımlar, bak sizlere sesleniyorum. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsat kısa bir süre sonra bitecek. Sadece kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Altını çiziyorum. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, düşünün, bir evde karı koca emeklilik müracaatı yaptı diyelim, emekli oldu. yedi sekiz bin T L emekli maaşı alsa karı koca yılda en az iki yüz bin T L bankaya hesabına yatacak. Az para mı? Birileri şunu söylüyor. Diyor ki işte Türkiye'de emekli maaşı düşük. Arkadaş sen yedi sekiz bin lira emekli maaşını beğenmiyor musun? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da ya da diğer tüm ülkelerde hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Birisi bana söyleyebilir mi? Emekli oluyorsun. Her ay bankaya paran yatıyor. Türkiye'ye gittiğin zaman çoluk çocuğunla beraber alıyorsun, paran cebinde, kimseye ihtiyacın yok. Tatilini yapıyorsun, iznini yapıyorsun. Ondan sonra da dönüyorsun, geliyorsun. Daha ne olsun?
E, sağlıktan, bedavadan, doktordan yararlanma imkanına kavuşuyorsun. E bu da bitmedi. Gelecekte bir gün gelecek, Allah korusun. Hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyeceğiz? Öldüğümüzde bu maaş çoluk çocuğumuza kalıyor. Eşimize kalıyor. Yani emeklilik garanti bir para. Yarın ne olacağını biliyor musunuz? Yok. Ömrümüzün sonuna kadar ödenen bir para. Daha ne olsun? Özellikle hanımlar, tekrar söylüyorum, bu büyük fırsattan istifade edin. Çünkü hanımlarımız, beyler kusura bakmasın, bizim toplumumuzda özellikle erkekler tarafından bilerek ve isteyerek hep geri planda bırakıldı. Evet, yaş geçer, kadınlar ömürlerini kocalarına verirler. Çoluk çocuğuna ömürlerini verirler. Geriye dönüp bakarlar, elde avuçta beş kuruş yok. Emeklilik bile yok. Onun için özellikle hanımların bu büyük fırsattan istifade etmesini istiyorum. Herkesin Türkiye'de emekli maaşı bankaya yatsın. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bizlere güvenerek emeklilik müracaatı yaptı. Hepsinin işlemleri yapıldı. Devam edenler var, emekli olanlar var, maaşı bankaya yatanlar var, kısa bir süre sonra yatacak olanlar var, işlemleri devam edenler var. O nedenle değerli izleyicilerimiz, bu çok cüzi bir miktar olan yüz yirmi euroya bu büyük fırsattan dünyanın neresinde olursanız olun mutlaka istifade edin. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, yok ben emekli olamam dedi gibi cümleleri artık bitiriyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Vakit kaybetmeden artık düşünme vakti falan değil, artık harekete geçme zamanı. Çok basit. Hemen cep telefonunuza aşağıdaki telefon numarasını kaydediyorsunuz ve WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben, eşim ve çocuklarım birlikte emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış hiç fark etmez. Geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, emeklilik planlaması yapmak istiyorsanız dünyanın neresinde olursanız olun bu fırsat bir daha elinize geçmeyecek. O nedenle hemen şimdi lütfen harekete geçin. Tüm vatandaşlarımıza, dünyanın pek çok noktasındaki tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.